Bakkal olur, lokanta olur, berber olur, kahve olur, kuru yemişçi olur, terzi olur, ne olursa olur.
Terzi olur.
Bak bu bütün bu giriş katları, şu burada P P diye yazdığım bütün bu giriş katları şey oluyor, esnafa veriliyor. Şurası da hem alt katı hem üst katları esnafa veriliyor. Ama bu gördüğünüz bütün taban altta, yolun da altı otopark. Böylece bütün mahallenin arabasını alacak kadar bir otopark yaratıyorsun. Fiyatları ucuz tutuyorsun. Ayrıca da sokağa araba bırakmayı yasak ediyorsun. Yani evinin önüne araba park edemiyorsun. Çünkü sokak araba içindir. Kaldırım da insanlar içindir.
İnsanlar için, evet.
Şimdi öyle değil. Sokaklara biliyorsunuz kaldırımla araba park ediyoruz. Yürüyecek yer yok. Şimdi buradaki özellik şu. Adam evine giderken arabasını buraya park edecek, buradan evine yürüyecek. O zaman buradaki esnafa uğrayacak. Buradaki kuru yemişçiye uğrayacak. Buradaki lokantaya da uğrayabilir. Yani bütün esnafla ilişkisi burada.
Tabii tabii.
Sabah da gelecek arabasını alıp işe gitmeye, buradan çıkacak otoparkta işine gidecek. Yani evinin önüne park edemeyecek. Bu plan yerleştiği zaman mahalle hayatı ve esnaf kurtuluyor. Otopark derdinden kurtulduğu için şey de geliyor, müşteri geliyor.
Evet.
Ama kendi aralarında rekabet var. Yani bu mahallede bir tek bakkal olmayacak. Birkaç bakkal olacak. Eğer ticaret kuvvetliyse bir iki lokanta olabilir, bir iki berber olabilir, bir iki efendime kuru yemişçi olur. Onu bölerek bu dükkanları veriyoruz esnafa.
Evet.
Sistem bu. Bu olursa şeyden e, mahalle hayatı tekrar canlanmış oluyor. Yani insanlar mahalleli şeyi, e, duygusu tekrar kuvvetlenecek. Bu sizi şey kadar, bakkal kadar ilgilendirmiyor. Sizin iş yerlerin, yani sizin yerlerin çoğunlukla şehirde olduğu için.
Besim Bey, ben özür dilerim, bir şey soracağım. Şimdi siz burada marketlerin çok çok mesela halka cazip olduğunu, vatandaş bunu bilmiyor.
Paketlemede.
Evet, vatandaş hiç bilmiyor.
Onu doğru
Hiç.
Aldatmaca var ambalajlarda.
söylüyorsunuz.
Doğru.
Evet, yazık yani bunu
Bravo, bravo.
Am- ambalaja kilo fiyatı yazılmıyor.
resmen yazılıyor ama resmen çalınıyor ama bu olmaz,
O hata.
Bulgur, pirinç, şeker tabii.
günah. Hiç ucuz diye bir şey bir şey yok.
Bir de ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bir malı ucuz gösterip diğer malı normal fiyatla veriyorlar. Ee, her türlü numara yapıyorlar. Onun karşısında bakkal aciz kalıyor tabii.
Ama marketler yani ucuz değil yani, çok pahalı.
Şimdi ben bütün marketlerde, bütün
Ucuz değil, ucuz değil.
Yani
Ben aynı, ben katılıyorum.
marketlerde arkadaşım dediği gibi.
yanlış anlamayın Besim Bey, marketlere karşı son derece karşı.
Hayır hayır, ben onu demek istemedim. Belki biliyorlar, belki bilmiyor. Ben yani şeyi söyledim ya. Bunu
Son derece karşı.
Marketlerin yaptığı sahtekarlığı anlattı yani.
Evet yani ben o...
dokuz yüz gramlık ambalajda, sekiz yüz gramlık ambalajda bir kiloymuş gibi vatandaş ucuza
Tabii.
Kadın
aldığını zannediyor.
Ucuz ya. Besim Bey dedi ki ya, ya ucuz ya
Kadın
Bravo.
dolduruyor.
Doğru,
Yazık
sizi de
teşhisiniz çok doğru.
yani şöyle.
Tabii.
Kadın yedi milyonu kilo diye alıyor.
Bunu bilmiyor yani kimse, vatandaş bilmiyor. Biz biliyoruz esnaf olarak.
Pahalı gibi geliyor bana.
Kendi yazıyor ama kimse dikkat etmiyor.
Dikkat etmiyor.
Etmiyor, bravo.
Kimse dikkat etmiyor.
Çünkü benziyor ambalajlar birbirine.
Doğru.
Tam zaman değil.
Pazarda bile orada adam taze fasulye.
O fırıncı dedi ki, o Laz fırıncı dedi ki ben bu adama aşıkım.
Mesela üç yüz bin lira yazıyor, köşeye yarım kilo, yarım
Küçücük yarım kilo, küçücük diye.
Yerine gelsem gideceğim ayrılacağım dedi ki.
kilo diye yazıyor. İnsanları aldatıyorlar böyle.
Çok ayıp, çok yanlış, doğru.
Yani o
Aldatıyorlar
Efendim
fırıncı dedim
insanları.
ondan daha ziyade vergi hususunda vergi kaçırıyorlar.
ya sen demek ki konuşulan takip ediyorum. Ediyorum, hastasıyım bu adamın.
Toptan diye gösteriyor, parakende satış yapıyor.
Biraz evvel Osman arkadaşım Erkan'la konuşuyoruz.
Orada toptan vergisini veriyor.
Esnaftan, vatandaştan duyuyorum. Sizi konuşan çok aşık ama daha biraz şey yok. Hani ulaşamadınız.
Yok daha.
Daha yeni daha.
Sırf televizyonla tabii biliyorsunuz, siz politikacısınız, sırf televizyonla.
Çay içer misin Osman? İçersin.
Ben içtim.
Şimdi tabii teşkilatlanma başladı. Bu iş böyledir.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yani bir tohum ek...
Bana bir su
İnsanlar bize bağlanmadan zaten bir şey olmaz. Onun için o fırıncının bizi sevmesi, bakkalın bizi sevmesi, esnafın bizi sevmesi, işsizin, işçinin, memurun ki bizim program hepsini kurtaracak programdır. E, dünyada hep ispat edilmiş şeyleri söylüyoruz. Bunlar faydalı. Bundan sonrası kolay. İşte bundan sonra çok kolay. Mesela biz çok kısa sürede Anadolu'da teşkilatlanmayı hızlandırdık. Her yerden talep var çünkü. Şimdi o arkadaşların bize gelmesi zor değil. Bizim adreslerimiz var, telefonlarımız var. Bir toplantı yapacağız. Esnafla bir iki ay içinde yaparız herhalde. Yavaş yavaş gelecekler. Yani teşekkür ederim bunu söylediğin için.
Sayın Başkanım, halkın en büyük sıkıntısı esnafın kırtasiyecilik. Buradan kurtulduğu zaman çok rahatlamalar olur.
İşte vergi tutmayı kaldıracağız. Defter tutmayı tamamen kaldırıyoruz.
Evet, kırtasiyecilik.
Yalnız bir şeyi kaldırmıyoruz. Onu bilin. Bir kasa şeyiniz olacak. Kasanız olacak. Çünkü İstanbul büyük şehirdir. Biz İstanbul gibi, İzmir gibi, Bursa gibi, İzmit gibi şehirlerde hayatı pahalı yapıyoruz.
Evet.
Yani nedir bu? Sigara daha pahalı, benzin daha pahalı ve vergi daha yüksek. Ama bu vergi satış vergisidir, K D V değil. Siz yüzde on vergi ödeyeceksiniz. Ee, şeyinizde, kasanızda iki tane şey olacak. Bir vergisiz satışlar, bir vergili satışlar. Vergisiz mesela diyelim gazete. Kültürden vergi almayacağız. Ama diğerinden yüzde on. Senin kasan fişin ne gösteriyorsa maliye gelecek kendisi senden yüzde onu ay sonunda tahsil edecek.
Ne kadar güzel.
Ha, maliye sana ortak olarak saygı dav- saygılı davranacak. Yani sen satış vergini halktan alacaksın, ay sonunda maliyeye vereceksin. Başka hiçbir defter tutmayacaksın. Şahsen de hiçbir vergi vermeyeceksin. Yanında çalışan hiçbir vergisini vermeyeceksin. Göstermeyeceksin hiç. Hiç. beş kişiye kadar, beş kişiye kadar çalışan iş yerlerinde hiçbir şey göstermeyeceksin.
Ne kadar iyi.
beşten fazlaysa iş yerin, beşi muaf, üstünü göstereceksin. Basit bir şekilde.
Normal, doğru.
Öyle öyle. Yani şimdi sistem şu. Sistem size Şey olarak bakacak, veli nimet olarak bakacak. Yani maliye size veli nimet olarak bakacak ve sizi kolaylaştıracak işinizi. Vergi, vergi o bir şey oldu da ödeyemedim. O zaman ağır yüzde on beş faiz var biliyorsunuz bu vergi gecikmelerinde. Bu adamı öldürür. Zor durumdaysan tamamen batarsın. yüzde on beş her ay faiz ne demek? Bir de o vergi yüzsüzlüğü diye teşhir ediyorlar. O da çirkin bir olay. Bunların hepsini kaldıracağız.
Sizin güleceğiniz bir şey anlatayım. Şu caddede eski numaram üç yüz kırk bir. Yeni
Verelim size.
Telefon için bir şey geliyor sana, ödeme geliyor.
Evet.
Diyelim ki bu ödeme kayboldu. Olabilir ya. İki, tatilde olabilirsin. Bir yere seyahate gitmişsindir.
Evet.
Bir geliyorsun, bakıyorsun evde telefon kesilmiş. Bir telefon, kesik telefonun gidiyorsun parasını yatırmaya. Bir günün gidiyor. Ondan sonra onu açtırmak için uğraşıyorsun. Niye? Sen telefon olarak biliyor musunuz çok ücret ödediğimizi? Yani telefonu kullanan adam telefon idaresinin müşterisidir. Bu terbiyesiz adamlar, bunlar hepsi terbiyesiz ve saygısızdır. Seni telefondan arayamaz mı? Çünkü telefon elinde.
Kaldı mı?
Verirsin bir liste oradaki kıza.
Beyefendi.
Dersin ki bu aboneleri ara bakalım. Niye ödememişler paralarını?
Söyledim mi? Geçti mi? Getiriyor mu?
Öyle ya.
Yok. Daha yok mu?
Açar.
Söyleyeceğim.
Baktık ve benim adamlarım böyle davransa nasıl da bunları sopayla kovalarım ben. Senin müşterin ya, müşterin tatile gitti, ödeyemedi. Kaçmıyor ki, gelecek, ödeyecek. Sonra elinde telefon gibi basit bir ahize var. Aç telefonu. Karşıdan bir, biri çıkacak, açacak telefonu. Diyeceksin ki böyle böyle bu ay size bir şey yolladık, niye ödemediniz? Diyecek ki ben almadım. O zaman lütfen sizin şeyinizi veriyorum, kodunuzu. Şuraya tekrar yollayacağım size. Şunu ödeyin diyecek. Bu kadar basit ya. Ne yapıyor biliyor musun? Tak telefonu kesiyor adam. Ben ne?
Şimdi o
Telefonu kesince de çok iyi yapmış gibi yani.
yani hem öyle hem de e, bakın benim başıma geldi. Ben e, yazın Ada'da oturuyorum, kışın Ataşehir'de oturuyorum. Şimdi onuncu ayda altı yüz otuz bin lira bir para ödenmemiş. Ama gelmemiş de ödeyememişim. Ama ondan sonra beş tane fatura ödemişim. Bana dememiş ki ya kardeşim senin bir altı yüz otuz bin lira bir borcun var, onun üstüne ekle gönder bana. Geldi ki kesik.
Kesti telefonu.
Batmamak için o şeylerin, farelerin delmiş olduğu delikleri kapatmak lazım. Çünkü bizim e, Türkiye'de fare çoğaldı. Delikler de çoğaldı.
Tabii tabii.
Bu delikleri kapatamıyoruz.
Suist-, suistimaldeki artış anormal tabii. O her seviyede anormal.
Şimdi şimdi de şey işte Müslümanlar kullanarak işleri götürüyor.
Evet.
Allah'a şükür diyen götürüyor.
Devam edelim.
Göbeğe gidiyor. Erbakan Hoca altınlar.
Aleykümselam, hoş geldin.
Gel oradan abi.
Efendim ben onlarla tartışıyorum, diyorum ki kardeşim siz hükümete geldiniz. Ne yaptınız? Bana söyleyin ya. Bu hükümetin geldiği zaman çok ihtiyacı vardı bizim burada işler yapılmasına. Ne gibi?
Enflasyon almış yürümüş.
Başkan yardımcısı Serdar Sönmez'den var.
Enflasyon almış yürümüş. Bütün her şey karma karış olmuş. Bunları yapacağınıza sen kalkıyorsun takkiyle uğraşıyorsun. Yok Taksim'e cami yaptıracağım. Gerçekten de Taksim'e cami lazım, gereklidir.
Tabii.
Ben de burada oturdum.
Doğru. Bunu adam gibi söylemek lazım ama.
Ben de burada kırk sene, kırk seneden beri burada oturuyorum.
Doğru.
Buraya Taksim'e lazım ama sen kalkıp da bunu siyasi bir şey olarak gidip de Taksim'in ortasını yapacağım değil. Burada bu kadar yerler yıkıldı. Bu Bedrettin Dalan, yani Allah razı olsun adamcağız burasını açtı.
Açtım.
Daha çok yıkılacak yerler var. Çok alınacak yer var. Eğer vatandaş olarak gelseler bana deseler ya kardeşim şuraya bir şey yapılacak, bana on milyon yirmi milyon verse veririm, seve seve veririm. Burada yap-, yapılacak yer çok. İlla ki orada diyor. Yani niçin böyle yapıyorsunuz?
O işte
Sen turbanla uğraşıyorsun.
siyasi o, siyasi oluyor.
Ha şimdi işte ben de diyorum ki turbanla uğraşacağına, şeyle uğraşacağına, e, efendime söyleyeyim sekiz yıl mı olsun olmasın mı? Şimdiye kadar bu millet dinsiz miydi?
Ahmet bir tane daha ya. Şey, burada var.
Geçen günler e, Erbakan'ın böyle yazısı vardı, imzalı yazısı.
Kızım arkadaşlar bir paket daha getirsin bir tane daha.
Diyor ki, kim ki diyor, televizyonda budur, kim ki diyor efendime söyleyeyim Refah Partisi'ne hizmet eder, Refah Partili olur, o Müslümandır diyor.
Biz de Hristiyan.
E sen bana Müslüman demiyorsun.
Ben Hristiyanım. Öyledir.
Sen bana Hristiyan diyorsun. Bunu işte Şevket Yılmaz denilen adam
Başkanım, Allah nasip eder iktidara gelirseniz İslam'a bakış açınız nasıl olacak? Ufak bir ondan da bilgi verir misiniz? Belki biraz televizyonlarda böyle özelleştirecek falan dediniz ama camiler falan filan.
Şimdi yok canım.
İmamların, imamların, imamların maaşını halk verecek galiba.
Camileri yok. Yok.
Böyle bir şey söylediniz herhalde.
e zaten halk veriyor.
Şimdi şöyle bir şöyle bir durum var.
Evet.
Ee, şimdi biz dindarları koruyacağız genel anlamda. Her türlü ihtiyaçlarında. Onun dışında fazla müdahaleci olmayacağız. Diyanet işleri için bazı tenkitler var. Ama ne tenkit olursa olsun kurulmuş bir müessesedir. Ve senelerdir bir hizmet veriyor.
Evet.
Orayı da ortadan daha iyisini bulmadan kaldırmak da doğru değil. Yani Diyanet işlerinde bir reform yaparız. Bazı temsil edilmeyenleri temsil ederiz. Haksızlığa uğrayan varsa. Fakat esas şudur. Dini meseleleri politikaya karıştırmayacağız. Çünkü politikaya dini meseleyi karıştırırsan dindar zarar görür.
Doğrudur.
Niye? Çünkü politika tartışma meselesidir. Politikada her şeyin e, bir, sen bir şey söylersin, adam aksini söyler. Halbuki dinimizde inanç vardır, tartışma yoktur. Onun için inançlı meseleleri politikaya alet etmek fayda değildir. Onun için refah faydalı olmuyor. Mesela Müslümanlara son bir sene içinde en büyük zararı refah vermiştir. Sizin söylediğiniz gibi.
Doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun.
Şimdi bir parti dini duyguları istismar ederek iktidara gelirse ve Taksim'in göbeğine cami yapacağım derse büyük tepki alır. Ama biz Taksim'e cami yapacağız dersek herkes makul karşılar. Neden? Çünkü biz diyeceğiz, biz çünkü dini istismar ederek iktidara gelmiyoruz. Biz politik görüşlerimizi anlatarak geliyoruz. Ondan sonra diyeceğiz ki Beyoğlu'nda eskiden çok gayrimüslim vardı. O yüzden kilise sayısı cami sayısından çoktu.
Evet.
Bu doğaldır. Bunlar ihtiyaçtır.
Evet.
Bir yere cami keyif için yapılmaz.
Doğru efendim.
İbadet etmek için yapılır.
Evet.
Hiç böyle insan olmadığı yerde cami var mıdır? Yok. Nerede insanlar var? İbadet etmek için orada cami olur. Hatta İstanbul zapt edildiği zaman birçok kilise camiye çevrilmemiştir. Sonra nasıl camiye çevrilmiştir biliyor musun? O mahallede Hristiyanlar azalmıştır, Müslümanlar çoğalmıştır, sonra camiye dönmüştür.
Evet.
Mesela İstanbul'da bir Ayasofya vardır. Hemen camiye çevrilmiştir sembolik önemi yüzünden. Bir Kariye Camii mesela yetmiş sene sonra camiye çevrilmiş. Çünkü o civardaki Hristiyanlar başka yere, Fener, Balat'a doğru gitmişler.
Evet.
Orada Müslümanlar artınca biri gelmiş, ya bu yapıya yazıktır demiş. Cuma'ya kalabalık gidiliyor cemaatle kılındığı için. Onun için böyle bir ihtiyaç var, kesin var. Onu halletmek lazım. Ama bunu şov yaparak değil.
Biz buna katılıyoruz efendim.
Yani şeyimizin, e, biz hatta dini konularda mesela e, şeyde mahkemede şahitlik yapılırken Kur'an'a el basılmasını, eğer Hristiyansa İncil'e, Musevi ise Tevrat'a bunu gerekli görüyoruz. Öteki türlü çok yalancı şahitlik oluyor. Yani e, hiç olmazsa insan Allah'tan korkar, ağzı burnu yani şey yapar. Yani öyledir, zordur. Mesela köylü kadınlar gelirler, bilmem kim öldürmüştür adamı, on beş yaşında çocuğa yıkarlar. Abi onu Kur'an'a el bassa yalancı şahitlik yapamaz. Efendime söyleyeyim, e, meclisteki şeyde bile, yeminde bile, yemin törenlerinde bile dini motifleri kullanmak, cuma namazları için izin vermek insanlara, bunlar çok normal şeyler.
Evet.
Yani Türkiye gibi Müslüman bir ülkede sen devlet memuruna cuma namazı için yarım saat eğer zamanını ayarlamıyorsan ayıp bir şeydir o. Ama bunu Refah söylerse millet korkuyor. Refah acaba şeriatı mı getirecek, irticayı mı getirecek diye. Sorun oradan çıkıyor. Yani fazla dini duyguları istismar edip oy aldığın zaman ileride bu başına bela oluyor.
Oldu geldi oldu.
Bizim, bizim görüşümüz budur.
Zaten e, sivri dilmesini
Onun tam serbest bırakılmasını istiyoruz. Bir de dini konularda yasağa karşı talep yükselir. Serbest bırakırsan zaman içinde turban takmak zahmetliyse başka bir şey takar.
tabii efendim. Doğrudur.
Dediğiniz gibi annelerimiz hep başörtüsüyle geziyor. Hepimizin annesi.
Tabii efendim.
Şeylere de bakın, şehit analarına bakın. Çocukları şehit oluyor. Cenaze namazlarının hepsi başörtülü. E, bu biz Müslüman bir ülkeyiz. Dinimizi yaşamak normaldir. Ama günlük politikaya sokup da dinimizi hırpalamamamız lazım. Onu söylüyoruz.
Sayın Başkanım,
Dindarlarımızı korumamız lazım. Dini duygularla alay etmememiz lazım.
Tabii efendim, tabii. Biz ona karşı değiliz.
Yani şey değil.
Sayın Başkanım, ben sizin ekonominizi çok beğeniyorum.
Sayın Başkanım.
İşin yalnız şurada mesela vergiden e, tamamen vergiye karşısınız. Hatta yüzde on vergi bazı kısma görüyorsunuz, bazı kısımlara da hiç vergi ödememesini e, tasarınızda var. Peki bu kaynaklar nereden bulunacak? Bu devlet bu işi nasıl götürecek?
Evet, zaten en akıllı sorulardan biri bu bizim söylediğimiz gibi. Bir kere şu var. yüzde on vergi aldığımız zaman zannetmeyin ki az para gelecek. Zaten demin de konuştuk. Özel sektör ancak yüzde on on beş <laughs> vergi veriyor. Onun için büyük düşüş sayma sen onu. Diğer taraftan devlet bazı masraflardan vazgeçiyor. Eğitim, sağlık, kültür, yani bu şeyleri bırakıyor, görevleri. Yani devlet sadece adalete bakıyor. Savcılara, hakimlere çok yüksek maaş veriyoruz. Polisi çok kuvvetlendiriyoruz. Bir de profesyonel ordu kuruyoruz. Ordunun da er maaşını, profesyonel kısmının maaşını dört aylık eğitim yapıp da profesyonel olmayanların verdiği bedelden alıyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani profesyonel ordu şöyle, on sene ile yirmi sene arası maaşlı askerlik yapacak adam. Tam bu işi öğrenecek. Askerlikten sonra başka bir işe girecek. Ama girmeyen var. O dört ay eğitim görecek. dört ay eğitimden sonra da önemli bir para verecek. Ki o parayla da öteki profesyonellerin maaşını vereceğiz. Böyle kendi içinde dengeli.
Yani otokontrol oluyor.
Oto, evet. Şimdi peki başka bir kaynağımız daha var. O kaynak şeydir. E, tüketim vergilerini anlatmıştım. Siz yoktunuz. Büyük şehirlerden sigara, benzin pahalı olacak. E, yani zengin şehirlerde, orta şehirlerde orta, fakirlerde çok düşük olacak. Mesela Siirt gibi, Sinop gibi, Burdur gibi, Gümüşhane gibi böyle çok fakir şehirlerde e, size söylediğim o yüzde on stopaj bile olmayacak. Yanında çalıştırdığın adamdan hiç vergi vermeyeceksin. E, benzin ucuz. Şehrin dışındaki büyük araziler var ya, bunları şehir tarımsal değeri üzerinden istimlak edecek ve inşaatçılara, büyük firmalara kat karşılığı verecek.
Evet.
Şimdi mesela sen patates yetiştiriyorsun, senede bir milyar kazanıyorsun. Sana yirmi milyar yirmi senelik patates gelirin kadar para ödeyecek. Sen diyemezsin ki ya buradan yol geçecek, burada apartmanlar olacak. O yok. Çünkü o yolu apartmanları getiren şehir. Bedava para şehirde kazanılıyor. İmar durumuyla. Bütün sahtekarlıklar da orada oluyor biliyorsunuz. Adam iki tane mesela sen bir arsa alıyorsun, bir de arkadaşın bir arsa alıyor. Senin arsanı belediye yeşil alan yapıyor, ötekine yirmi kat veriyor. O rüşveti vermiş, sen vermemişsin, atlamışsın, öyledir. Birçok alan böyle bu sefaleti bırak, yani kaldıracağız. Şunu söyleyeyim, şehir ve kasabalarda arsa mülkiyeti yok. Kimse de para yatırmayacak. Ama üzerinde domates yetiştireceksen al yetiştir. Ama bileceksin ki burasını ben imara açamam.
Evet.
Ancak belediye sahibi olursa imar oluyor. Ben ancak burada patates yetiştiririm. Bunu kafana koyacaksın.
Bu konuda büyük para var. Ben size şu kadarını söyleyeyim. Sadece İstanbul'u adam gibi şey yapın, bütün Türkiye'yi besler. Siz bilirsiniz, iş adamısınız. Yani e, esas para arsadan ve imar durumundan çıkıyor.
Zaten o e, yapılan e, imar
Kaynak bunu hallediyor. İç borcu ise bir mekanizmayla hallediyoruz. Onu defaatle anlattım. Önce bir miktar para basıp şimdiki dövizin fiyatını yükseltip sonra yeni lira çıkarıyoruz. Sonra likiditeyi arttırdıktan sonra, piyasada parayı bollaştırdıktan sonra elimizdeki kitleri daha pahalı satıyoruz.
Peki bu enflasyon getirmez mi?
Hayır hayır getirmez. Biraz getirir sonra durur. Bu hesaplıdır hepsi, milimetre. Biz zaten bu politikalarımızı kitap haline getiriyoruz ve bütün ekonomistlere, herkese dağıtıyoruz. Yerli yabancı. Diyoruz ki neresi eksikse söyle. Bunların hepsi hesap edilmiştir. Şimdi mesela para basıp da doları yüz kırk beş bin liradan iki yüz bin liraya çıkarmak kısmi enflasyon getirir. Niye? İthalat biraz pahalanacak. Ama o enflasyon gıda maddelerine az tesir eder, gayrimenkule tesir eder. Şimdi bakın, Türkiye'de gayrimenkul fiyatları on beş senedir baskı altındadır. Ya bugün siz bazı semtlerde yirmi bin liraya mal olmuş bir dairenizi on beşe satamazsınız. Bir sorun bakalım. Yani gayrimenkul fiyatları yüksek faiz yüzünden baskı altında. Onu kaldıracağız. Yani gayrimenkul fiyatlarının artması kötü değil. Borsanın yükselmesi kötü değil. Ama bir tek gıda maddelerinin aşırı pahalanması kötüdür. Orada da ne var? Yasak edeceksin. Şimdi devlet yüzde yüz onla borçlanınca piyasadaki bütün parayı çekiyor. Ve bankalarda sana kredi vereceğine devlete devlet tahvili alarak kâr ediyor.
Şimdi bugün siyaset bugün siyaset tıkanmış Sayın Başkanım ekleyeyim.
Bunu kaldıracağız.
Tabii tabii.
Bir de siyasetin tıkandığı şu günlerde siz çare olarak erken seçimi çare görüyor musunuz?
Çare değil ama bu hükümet mecbur kaldı. Biz çareyi iki turlu başkanlık sisteminde görüyoruz. Bunu da kaç senedir anlatıyoruz. Yani iki turlu başkanlık sistemi olursa mecburen bir, yani iki aday kalacak çünkü ikinci turda. İki aday kalınca da halk birinden birini tercih edecek.
Ha, çok doğru söylüyor.
yüzde elliden fazla oy alanda paşa paşa dört sene memleketi idare edecek. Güven oyu olmayacak. Bunu anlatıyoruz. Bundan başka bir yol yok. Şimdi seçim olursa bu sene sonunda, gelecek sene başında daha parçalı bir parlamento çıkacak. Aynı problem gene başlayacak. Bu sefer bizim dediğimize yavaş yavaş gelecekler. Eskiden bizim söylediklerimizi hiç kimse dinlemiyordu. Şimdi dinliyorlar, yarı başkanlık diyorlar. Yani biraz yola geldiler. Ee, bu seçimden sonra tam yola gelirler. Bizim niyetimiz de o. Başkanlık sistemini getirip iki turla başkan olabilirsek memlekete hizmet etmek. Yoksa bu parlamentoda on beş kişiyle yirmi kişiyle bir şey yapamayız.
Kerhane olur o zaman. Kerhane meclisi, kerhane olur.
Bir şey, ya kerhen meren bir şey yapamayız yani.
Şimdi ordunun
Onu açık söyleyeyim.
Kerhane olur.
ordunun bazı kesimlere karşı tavrı var.
Bu da ülkenin savunmasıdır. Bunları yanlış görüyoruz tabii.
Evet Sayın Başkanım zaten işi var bu işin.
Fazla e, kalkıp e, Sincar olayı
Bu binalar.
Tüm bu hükümetin yaptığı hatalara rağmen silahlı kuvvetlerin politikaya bulaşmasını hiçbir zaman şey yapmayız, normal bulmayız.
doğru değil.
Çünkü onun hatasını halk karar verecek. <clears throat> Hükümet hata yapacak, seçmeni cezalandıracaktır. Başka bir mekanizma demokraside yoktur.
Tabii çare var. Çare var. Doğru.
Biz oyunun kurallarını anlatıyoruz. Aynı futbol oyunundaki kural gibidir bu. Onun yerleşmesi lazım yani. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor demesi yanlıştır. Biz bu konularda hassasiyetle bakıyoruz ve silahlı kuvvetlere gerçek dost olanlar zaten söylüyorlar. Biz gerçek dostuyuz diyoruz ki sen kendi işine bakarsan güçlenirsin. Politikaya bulaşırsan zayıflarsın diyoruz. Şey olur.
Tabii dini siyasete alet edilmemeli.
Mesajımız odur. Evet, tabii tabii onu konuştuk. Dini siyasete kesinlikle alet edilmemesi.
Efendim şimdi hiç böyle şey değil. O da, o da bir anayasa kuruluştur.
Ve e, hiçbir şey değil. Yani Atatürk de ordunun müdahalesine çok sert karşı çıkan bir insandı. O da bir sivildi yani Cumhurbaşkanı olarak, meclis, meclis başkanı olarak. Ordunun müdahaleleri hiçbir zaman haklı değildir. Ne bin dokuz yüz altmış, ne bin dokuz yüz yetmiş bir on iki Mart, ne bin dokuz yüz seksen on iki Eylül. Hiçbirinde hak yok, yanlıştır. Hepsi yanlıştır.
Tabii tabii.
Bugün olacak herhangi bir müdahale de yanlıştır. Bunu peşin söylemek lazım. Bir iktidar hata yapacaktır. O hatanın cevabı ya mecliste düşecektir, güven oyu alamayacak diyen soruda, veyahut da sandığa gidince halk ben seni beğenmiyorum idare edecek, başkasına oy verecek. Bunun dışında hiçbir şey yoktur yani, onu söyleyeyim size.
Ama başkanım.
Daha da kötü idare edebilir. Bir idare gelir, bunlardan daha kötü idare edebilir. Gene de ordu hiçbir zaman müdahale edemez. Bu tartışmasız.
Şimdi biz ordunun müdahalesine
Söyleyeyim yani. Onu söyleyeyim.
Başkanım.
Başkanım.
Aynı cironun yükselmesi gibi. Sen yüzde on kar edersin bir işten ama çok ciro yapınca muazzam para kazanırsın.
Kayıt dışı ekonomi.
Vergi olarak gene geliyor sana. Nasıl olacak biliyor musun? Sen mesela diyelim ki evinde karın, baldızın veya bir yandaki mahallede üç kişi evde oturup bir şey dikiyorlar. Sen de faturasız kumaş alıyorsun onlar için. Kumaş faturasız. Evde çalışanların hiçbir resmi şeyi yok. Dikilen şeyleri götürüyorsun, birine satıyorsun. Gene faturasız, tamam mı? İlk bakışta diyorsun ki ya bu tamamen kayıt dışı. Peki ama oradan aldığın parayı ne yapıyorsun? Ekmek alıyorsun, içinde vergi var. Elektrik yakıyorsun, vergi var. Telefonda vergi var. Sigarada vergi var. Benzinde vergi var. Araba alıyorsun, yüzde altmış beşi vergi var aldığın arabanın. Yani şunu söylüyorum. O kayıt dışı olmasa Türkiye'nin bugünkü vergi geliri de olmaz. Bak dikkat et. Çünkü neden? Demin siz de söylediniz. Tam şeye kayda soksan zaten adam o maliyeti düşüremeyeceği için satılacak kadar elbise yapamayacak.
Evet.
Mesela elbiseyi satıyor sekiz milyona, o zaman elbise on beş milyona mal olacak o bütün gürültü patırtıda on beş milyona kimse almayacak. Çünkü bu elbiseyi birileri alıyor ucuz olduğu için. Demokrat Parti zamanında böyle şeyler oldu.
Siz hatırlıyorsunuz ama siz neredeydiniz o zamanlar?
Tabii efendim.
Kolay olacağına aklınız durur. O kadar basittir.
Ama güzel konuşuyor bu.
Çok basittir.
Siz, siz bize bir örnek göstersin. Şimdilik Demokrat Parti'yi doğrudur.
Lokantayı kapatıyorsun. Kapatıyorsun lokantayı. Bu ne demektir biliyor musun? Senelerce biriktirdiğin para gitti. Bonoların var. Hiç kimse seni affetmiyor. Yani lokantayı kapattın diye. Ta evindeki eşeği de alıyorlar. Senelerce de vergi verdin. Vergi memuru gelip diyor mu ki ya sen bu lokantayı kapattın. Bu sene senden vergi <laughs> almayayım diyor mu? Hiç gördün mü böyle bir vergi memuru? Ne yapıyor biliyor musun?
Evet.
Gırtlağını sıkıyor, evine geliyor donunu almaya. Çünkü normal olarak batılı ülkelerde bir firma batarsa o firmayla senin alacağın da batar. Bizde öyle değil. Devlet alacağı şahsen de sorumlu olduğu için. <laughs> E kimse siz hiç e, kepenk kapatan lokantacı veya bakkal kepenk kapattıktan sonra nümayiş yaptığını gördünüz mü?
Efendim hayır.
Bilakis utanıyor.
Sessiz kayboluyor.
Hayır, bilakis diyor ki eyvah diyor, kapattım, kendinden biliyor. Geberiyor utançtan, kapatıyor, kendine iş arıyor. Hiçbir devlet diyor mu ki bir adamı işe alırken sen eskiden esnaftın, çok vergi verdin, seni öncelikle bu memuriyete alayım, işsiz kaldın diyen var mı? Yani bu esnaf kesimi ülkede en ezilen kesimdir. Bak ülkede en ezilen kesim emekliler bir, esnaf iki, işsiz üç. Ondan sonra işçi memur geliyor. Bak dikkat et. Emekliler, esnaf, ondan sonra işsiz geliyor. Esnaf işsizden bile fazla eziliyor. Ondan sonra işte işçi memur gelir. Sıra budur yani.
E, siz peşin vergiyi
Ama hacıya gelmeniz lazım, o büyük.
Peki ona çok selam söyle.
Ha ben selamınızı ileteyim de. Hayır sizi bekliyoruz. Buyurun kebap lahmacun var orada. Biz biliyorsun orada şey de görüyoruz.
Peki hadi gel.
Benim başkanıma bak. Ben kendime selamlarınızı iletirim.
Ya muhakkak ileride.
Beklerim bir güne yayınımızı.